Dünya ile aynı anda Samsung Galaxy Z Fold 6'ya yakından bakmaya hazırsanız başlayalım. Az önce izlemiş olduğunuz heyecan verici videolardan sonra geldik aldığımız notlara. Samsung Galaxy Z Fold 6 heyecan verici özellikleriyle yeniden karşımızda, yapay zeka ön plana çıkıyor ama öncesinde teknik özellikler, ekran, sunduğu imkanlar, deneyimler, kamera, pil, her şey çok önemli tabii ki bizim için. Önce o detaylara bir bakalım. Kendi alanındaki katlanabilir telefonlar arasında en çok tercih edilen modellerden bir tanesi olan Samsung Galaxy Z Fold 6 daha da gelişmiş olarak şu anda karşımızda. Genel olarak tasarım hatları bir önceki modele benziyor ama böyle küçük detaylar var. Örneğin Z Fold 5 ile kıyaslayacak olursak biraz daha ince, biraz daha hafif. Telefonun katlanmış hali 5.6 mm'ye kadar düşürülmüş durumda. Z Fold 5 ile kıyasladığımız zaman 1.2 mm daha ince olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlık, herkes bunu merak ediyor. 239 gram bir ağırlığı var. Tabii ki katlanmayan telefonlara biraz daha yaklaşıyor ama hala onlardan bir tık daha ağır olduğunu söyleyebiliriz ama şöyle güzel bir haber var. Z Fold 5'e göre 14 gram daha hafifledi. Tasarımla devam edecek olursak Armor alüminyum çerçeveyle tasarlandığı için %10 daha dayanıklı bir önceki modele göre. Ön ekran dar ve uzun. Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor. Oldukça dayanıklı. Bu durum Samsung Galaxy Fold 5'te de aynıydı. Farklı renk seçenekleri var bu arada. Gümüş, pembe, lacivert olmak üzere 3 renk seçeneği var. Ama Samsung'un online web sitesine özel olarak bir de siyah ve beyaz renk seçenekleri var. Herkes tabii ki bu telefonu ekranından dolayı tercih ediyor. Şimdi dilerseniz ekranlara bir yakından bakalım. Samsung Galaxy Z Fold 6 7.6 inçlik dinamik AMOLED bir ekrana sahip. 2160'a 1856 piksellik bir çözünürlük var ana ekranda. Ön ekrana gelecek olursak yine dinamik AMOLED ve bu sefer 2376'ya 968 piksellik HD Plus çözünürlüklü bir ön ekran mevcut. Ana ekranda 374 ppi, yani inç başına düşen piksel yoğunluğu 374. Bu da oldukça canlı ve net görüntüler elde etmemizi sağlıyor. Bu arada ana ekranın maksimum 2600 nit parlaklığa ulaştığını söylemiş olalım. 1 ile 120 Hz arasında değişebilen bir yenileme hızı var. Bu da hem göz konforuna hizmet ediyor, aynı zamanda bataryadan da tasarruf elde ediyor. Çerçevelere dikkat ettiğimiz zaman telefonun rengiyle uyumlu yeni kalın çerçeveli bir kameradan bahsedebiliriz artık. Oldukça estetik göründüğünü söyleyebiliriz.
Büyük ekranda not deneyimini yaşamak isteyenler için S Pen desteği var. Ama şunu söylemiş olalım, S Pen ayrı satılıyor. Bir de şöyle bir eleştiride bulunabiliriz. S Pen'i takacağımız cihaz üzerinde herhangi bir yer yok. Ona uygun bir kılıf kullanmamız gerekiyor eğer saklayacaksak. Telefonun ekranı gerçekten çok iyi bir deneyim sunuyor. Özellikle katlanmış halini böyle açtığınız zaman sizin içeriklere odaklanmanız daha kolay oluyor. Özellikle iş dünyasındaki kişiler veya içerik tüketen kişiler bu büyük ekranda harika işler çıkartabiliyorlar. Çoklu pencere sayesinde ekranı ikiye bölüyorsunuz. Farklı uygulamaları aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi bir imkan. Çoklu uygulama kullandığımız zaman da geliştirilmiş bir görev çubuğu var. Şimdi bu görev çubuğu sayesinde uygulamalar arasında çok hızlı geçiş imkanı sağlıyoruz. Bu hızı bize sağlayan tabii ki güçlü bir işlemci ama güçlü işlemcinin teknik detaylarına geçmeden önce neyi merak ediyoruz? Telefonun her yeri kameralarla dolu ve Samsung bu alanda çok iddialı. Dilerseniz kameralara geçelim. Önce ultra geniş açılı kameradan başlayalım. 12 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığına sahip ve 123 derecelik görüş alanını kaydedebilen bir lensi var. Geniş açılı çekimlerde gerçekten çok iyi sonuçlar çıkarttığını söylemiş olalım. Ayrıca imaj sabitleme konusunda da beklentimizi karşılıyor. Geçiyorum bir diğer kameraya, geniş açılı kamera. 50 megapiksel çözünürlüğündeki bu ana kamerada OIS yani optik imaj sabitleyici var. F1.8 diyafram aralığıyla beraber düşük ışıkta hakikaten güzel işler çıkartıyor. Dual piksel teknoloji sayesinde de farklı ışık koşullarında da istediğiniz görüntüyü elde etmenizi sağlıyor. Kapakta bir kameramız var. 10 megapiksel çözünürlüğünde. Bir de açılmış ekrandaki ekran altı kamera var. Bu kameranın çözünürlüğü de 4 megapiksel. Belki online görüşmeler vesaire için bu kamerayı da kullanabilirsiniz. F2.2 diyafram açıklığında, o da selfie'ler için kullanılıyor. Ama bana soracak olursanız arka kameraları katlanan bir telefonda selfie kamerası olarak kullanabiliyorsunuz. Ortaya da mükemmel işler çıkıyor. Şimdi dilerseniz telefonun kamera yeteneklerini kullanırken aynı zamanda tesadüfen karşılaştığımız Damla ile beraber çektiğimiz fotoğrafları sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bu fotoğraflardan hemen sonra bazı videoları da yine sizlerle paylaşacağım. Çekilen örnek fotoğraf ve videolara gelin hep beraber yakından bakalım.
Şu anda ön kamerayla 4K 60 FPS bir video çekiyorum. Bu ses telefondan kayıt ediliyor ama biraz rüzgar da var. Ne olur ne olmaz diye bu sefer sesimi de mikrofondan veriyorum arkadaşlar. Kol ve telefon uzaklığında zaten buradan görüyorsunuz. Ön kamerada Samsung bizi bu zamana kadar hep mutlu etti. Şimdi birkaç tane marka Samsung'a yetişmeye çalışıyor. Ön kameradan da 4K 60 FPS ama bu işte Android'de Samsung hep çok iyiydi. Şimdi ters ışıkta nasıl bir tepki vereceğine bakıyoruz. Şu an cayır cayır güneş var. Öyle böyle değil yani gerçekten bir çöl sıcağı var. Tüm bu performansı olduğu gibi şu anda sizlerle paylaştım. Çekmiş olduğumuz bu fotoğraf ve videolardan sonra bu arada Damla'ya da çok teşekkür ederim. Pozitif yaklaşımından dolayı. Onu da takip edebilirsiniz. Onun da takipçiye ihtiyacı varmış arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İşlemciye geçeceğiz. Snapdragon 8 Gen 3'e bir yakından bakalım. Telefonda Android dünyasındaki en güçlü işlemci Snapdragon 8 Gen 3 var. 4 nanometre mimarisine göre üretilmiş bir işlemciden bahsediyoruz. 12 GB RAM, aynı zamanda 512 GB veya 1 TB'lık depolama seçeneklerinden birini kullanabiliyorsunuz. Oldukça hızlı bir okuma yazma performansına sahip. Bir de buradaki işlemci Snapdragon 8 Gen 3 işlemciye sahip. Diğer telefonlara göre biraz daha fazla performans sunabilir. Bunun da sebebi bir hız aşırtma var. Şimdi hız aşırtma olunca ne oluyor? İşlemci yüksek performans veriyor ama bunun bir de soğutulması gerekiyor. Oradaki termal yönetimi Samsung güzel bir tasarımla, çok iyi seçilmiş malzemelerle sağladığı için aslında bu işlemci biraz da Samsung'a özelleştirilmiş bir işlemci diyebiliriz. Şimdi bu işlemciyi biraz deneme imkanı bulduk. Bazı testler yapabildik kısıtlı zamanda ve o nedenle sizden şöyle bir talebim var dostlar. Bu videomuzu beğenirseniz, video bittikten sonra bize yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Hakikaten ekiple beraber dünya ile aynı anda ilk video için epey emek verdik. Beğenileri eksik etmeyin. Ne yapacağız? Yaptığımız testlere geçeceğiz. İşlemci testinden sonra Samsung Galaxy Z Fold 6 ile oyun deneyimini de özellikle sizlerle paylaştık. Çünkü işlemciyi anlayabilmemiz için oyun testleri bence gayet güzel bir deneyim oldu. Şimdi neye geçeceğiz? Tabii ki bataryaya geçeceğiz. Büyük bir telefondan beklentimiz büyük. Acaba batarya performansı nasıl? Telefonumuzun bataryası 4400 mAh ve hızlı şarj konusunda bize 25 Watt imkanı sunuyor. 25 Watt hızı biraz düşük bulduğumuzu söylemiş olayım. Açıkçası Samsung'un S24 Ultra'sını aktif olarak kullanan bir kişi olarak oradaki 45 Watt'ı bile böyle eleştirdiğim zamanlar oluyor. Ama yine de kısa sürede çok hızlı şarj olabildiğini söylemiş olayım. Diğer Android telefonlara göre, amiral gemisi Android telefonlara göre biraz daha yüksek hızla şarj olmasını beklerdim. Ama şunu söyleyebilirim. Diyelim ki şarjınız azaldı, kendinize kısa bir mola verdiniz, işte bir çay molası. Orada şarja taktığınız zaman süper hızlı şarj olabiliyor ve kısa sürede tekrar tüm gün kullanabileceğiniz hale geliyor. Telefon aynı zamanda hızlı kablosuz şarj olabiliyor. Eğer uygun bir aksesuarınız varsa 15 Watt hızında şarj olabiliyor. Teknik bilgileri verdikten sonra şimdi geldi bu telefonla birlikte yaparken inanılmaz eğleneceğimiz, aynı zamanda günümüzü daha verimli hale getirecek olan yapay zeka özelliklerine. Önce Circle to Search'ten başlamak istiyorum. Şimdi Samsung Galaxy Z Fold 6'yı aldığınız zaman ne yapabiliyorsunuz? Merak ettiğiniz bir görüntüyü ekranda varsa bu nesneyi seçiyorsunuz, halka içine alıyorsunuz. Yapay zeka hemen bu bilgileri buluta gönderiyor. Daha sonra da size bilgileri veriyor. Bir diğer yapay zeka aracımız not asistanı. Bu özellik nasıl çalışıyor? Şimdi notları tutabiliyorsunuz bu telefonda. Her bir not için bir özet sunuyor size. Bu özetleri not kapağı olarak gösteriyor. Böylece kullanıcılar notların içeriğini hızlıca gözden geçirebiliyor. Dil desteği var. Türkçenin de dahil olduğu çok sayıda geniş bir dil yelpazesini destekliyor. Geçiyorum diğer yapay zeka özelliğine, ses kaydı asistanı. Bu özellik ne işe yarıyor? Ses kayıtlarını yazılı dökümlere dönüştürüyor. Eğer kayıtta birden fazla kişinin sesi varsa her bir konuşmacının sesini tanıyor ve dökümde de ayrı ayrı gösteriyor. Bu harika özellik Türkiye'de Türkçe olarak çok yakında çalışacak. Bunu Samsung Türkiye ekibinden aldık. Hakikaten mükemmel bir özellik. Özellikle dedim ya, bu telefonu daha çok iş için kullanan kişiler var. Onlar için harika bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Geçiyorum bir diğer yapay zeka özelliğine, web asistanı. Web asistanı ne yapıyor? Web tarayıcısı üzerinden bir uzun haber var, makale var diyelim. Bunun özetini çıkartıyor. Bu yetenek de yine bize Türkçe olarak hizmet edebiliyor. Geçiyorum bir diğer yapay zeka performansına. O da akıllı seçim ve çizimden görüntü alabilmek. Ne yapıyorsunuz? Ekrana dokunuyorsunuz. Ekranda bir noktayı seçiyorsunuz. Yapay zeka destekli kullanım seçeneklerini görüntüleyebiliyorsunuz ve böylece çizimlerinizi sanatsal çalışmalara dönüştürebiliyorsunuz. Bir başka anlatacağımız özellik fotoğraf asistanı. Şimdi Galaxy Z Fold 6'da kamera özellikleri gerçekten çok üst seviye. Bir fotoğrafı düzenlerken görseller üzerinde gerçekten inanılmaz işler yapabiliyorsunuz. Başka bir pozisyona getiriyorsunuz nesneyi, arka planı doldurabiliyor. Otomatik doldurma özelliği var. Peki yeni ne var diyecek olursanız, yaratıcı portreyle portrelerinizin görünümü farklı stillerde ortaya çıkabiliyor. Bir diğer yapay zeka özelliğimiz akıllı galeri. Ne yapıyor? Çekilen fotoğrafları, videoları otomatik olarak düzenliyor. Kullanıcıların içeriklerini yönetmelerini kolaylaştırıyor. Yapay zeka özellikleri hakikaten çok fazla. Bir başka yetenek de çeviride, ama Türkçe henüz yok. Ama ben bu videoyu çekerken yok. Yakın zamanda yine gelmesi bekleniyor. Peki bu özellik nedir? Sözlü çevirmen diyalogları çevirip yazılı metin olarak size görüntüleyebiliyor.
Bu gerçekten çok iyi çünkü çift ekran moduyla karşılıklı diyaloglar yaparken kapak ekranı hakikaten gördüğümde çok şaşırdım ve iç ekranda anlık olarak istenilen diller çevrilmiş oluyor. Galaxy Z Fold 6'da anlatacağımız bir diğer özellik de Live Translate, yani gerçek zamanlı bir çevirme imkanı. Bu da gayet performanslı çalışıyor ve Eylül 2024 gibi de Türkçe olarak bize hizmet etmesi bekleniyor. Çeviri konusundaki bir diğer önemli özellik chat asistanı. Bu da gelen ve gönderilen mesajları anında çevirebilme özelliğine sahip. Yine 2024 Eylül ayında bu özelliğin de Türkçe olmasını bekliyoruz. Anlattığımız tüm bu performansların arkasında aslında NPU dediğimiz Neural Process Unit, yani işlemcinin içerisindeki yapay zeka ünitesi çok önemli. Samsung Galaxy Z Fold 6 ile Z Fold 5'i kıyasladığımız zaman %42'lik bir yapay zeka ünitesinin performans artışını görebiliyoruz. Bu da az önce anlattığım çok sayıdaki işlemlerin çok hızlı bir şekilde, çok doğru bir şekilde bize teslim edilmesini sağlıyor. Videonun sonlarına doğru geldik. Aksesuarlar gerçekten önemli. Samsung Galaxy Z Fold 6'da da epey aksesuar var. Bu aksesuarlar telefonu hem daha kolay kullanılabilir hale getiriyor, hem daha sağlam koruyor. Aynı zamanda daha şık gösteriyor sevgili dostlar. O nedenle bu aksesuarlara da bakmakta fayda var ama aksesuar fiyatları biraz yüksek. Onu da söylemiş olalım dostlar. Heyecanlı bir videonun sonuna geldik. Samsung Galaxy Z Fold 6 an itibariyle Türkiye'de de satışa sunuldu. Tabi biliyorsunuz Samsung yeni bir modeli piyasaya sunduğu zaman epey kampanya yapıyor. O nedenle videonun açıklama kısmında bu kampanyaların neler olduğuna mutlaka bakmanızı öneriyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir inceleme videosu daha gelecek. O videoda görmek istediklerinizi de yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Biliyorsunuz Samsung Galaxy Z Fold 6 ile beraber 5 ürün daha tanıtıldı. Bunlar arasında Samsung Galaxy Z Flip 6 var. Aynı zamanda 2 tane akıllı saatimiz var. 2 tane de yeni kablosuz kulaklığımız var. Onların videosunda hem ShiftDelete.Net'te hem de derin dalış yaptığımız Yeşil Robot YouTube kanalında görebileceksiniz. Yeşil Robot YouTube kanalımızda takip etmeyi unutmayın. Bu videoya destek veren arkadaşlarım var. Sevgili Alper, Samet, Kerem, Ferhat. Onlara da çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.